Osman Altınkaynak, Mamak Belediyesi Fen İşleri Müdürüyüm.
Depremden ne kadar sonra burada oldunuz Osman Bey?
Biz Ankara'da zaten biliyorsunuz bir karla mücadele ile ilgili bizim bir koordinasyon merkezimiz var. Orada 1000 kişilik ekibimizle, 255 aracımızla koordinasyon merkezinde sürekli nöbet tutuyorduk. Deprem sabahı da gene nöbetimizdeydi. Depremin olduğunu zaten hemen son dakika haberlerinden duyduk. Başkanımız da işte sabaha karşı hemen deprem sonrası irtibata geçtik. Hemen Makut ekibimize haber verdik. Aşevi tırımızı hazırladık. Yani depremin olduğu ilk saatlerde hemen Ankara'dan yola çıktık. Yani birinci günü burada hem Payas ilçemizde hem de Antakya ilçemizde konuşlanmış olduk. Arama kurtarma ekibimiz hemen sağ olsunlar faaliyetlerine başladılar orada. Aşevimizde de oradaki vatandaşlarımıza hemen çay, çorba ve yemek ikramlarımız başladı. Yani depremin ilk saatlerinden itibaren bölgede olduk. Hem
Peki ne tür ekipman ve malzemeler getirdiniz, gönderdiniz?
şimdi ilk başta tabii hızlı bir müdahaleden sonra bizim belediyede yaptığımız hemen hazırlıklarda işte Fen İşleri Müdürlüğü, Çevre Koruma Müdürlüğü'ndeki ekiplerden bölgede yararlı olabilecek teknik bilgiye sahip yani demir ustası, kalıp ustası, işte elektrik ustası vesaire gibi ayrı ayrı timler oluşturduk. Biz hemen devam eden saatlerde onları da bölgeye sevk ettik. Biz ikinci günde onlar da bölgede oldu. Yaklaşık 65 araç, 255 kişiye yakın burada bir yerleşke kurduk Antakya'da ve Payas'ta. Bu normal yemek ikramlarımızı ve çay çorba ikramlarımızı bölgeye daha da fazla genişlettik. Tabii enkaz altında iş makinelerimiz de çalışıyor. Makut ekibimiz de orada görevine başladığı için oradaki durumda biliyorsunuz sokaklar kapandı, işte enkazlarla ilgili önlem alındı vesaire. Mevcut gittiğimiz ortamda kaldık. Yaklaşık bir 10 gün gibi bir süre içinde Antakya merkezde çok ciddi çalışmalar yaptık. Yaklaşık 19 tane vatandaşımızı enkaz altından sağ çıkarttık çok şükür. Tabii bunun yanında maalesef yüzün üzerinde de enkaz altında vatandaşımızı cenazelerini ailelerine teslim ettik. Bizim cenaze hizmetlerimiz de ekipmanlarımız da burada hazır bulunuyordu. Hemen onları aileleriyle işte Kefen vesaire yardımıyla işte defin alanlarına sevk ettik. Orada onlara öyle bir hizmet de verdik. Burada tabii hayatın içinden birçok şey var. Yani bir yandan vatandaşlarımıza kalacak gıda vesaire konaklamayla ilgili organizasyon yapmakla, bir yandan da hayatlarını kurtarmakla ilgili arama kurtarma faaliyetleriyle ilgili de çalışmalar yapıyorduk. O yüzden ilk günler yani hem elektrik yok hem su yok. O bölgede sıkıntılı zamanlar oldu tabii herkes için. Tabii kendi getirdiğimiz personelin de bu şekilde lojistik desteğini sağlamakla ilgili de bir organizasyon yaptık. Sağ olsun Mamak Belediye'mizdeki arkada kalan arkadaşlar bunlarla ilgili bize sonsuz destek veriyorlar. Hala da vermeye devam ediyorlar. Oradaki 6. 7. günden sonra artık sokaklarda biraz daha işte yemek artıkları veya işte çöpler vesaire birikince hemen bir başka ekibimiz daha Ankara'dan yola çıkarttık. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz de bölgeye geldi. Hemen çöp kamyonlarımızla destek olmaya başladık. İşçilerimiz sağ olsun sokaklarda ciddi çalışmalar yaptı. Tabii bu şehrin ihyası anlamında da normalleşmeye dönmek anlamında da büyük fark oluşturdu. İnsanlar bir anda o psikolojiden, o görüntülerden de kendini sıyırmaya başlamıştı. Sonra bir koordinasyon toplantısıyla beraber bizi Samandağ ilçesindeki görevimize yönlendirdiler. Biz yanlış hatırlamıyorsam 12'sinde itibariyle de Samandağ ilçesine geldik. Burada gene aynı ekiplerimizle beraber hizmet vermeye devam ediyoruz. Tabii burada biraz daha olay çeşitlendi. Yani hizmet anlamında. Veteriner Hizmetleri Müdürlüğümüz de burada. Müdürümüz de burada zaten. Hem sokak hayvanları hem bölgede hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın hayvanlarının sağlık durumlarıyla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Gene Çevre Koruma Müdürlüğümüzün ilaçlama ekibi burada. Hem bölgeyi zararlı haşeralardan veya işte farelerden, sineklerden veya dezenfekte etmemiz gereken yerlerde ciddi şekilde bölgede ilaçlama yapıyoruz. Gene yemek hizmetlerimiz, çay çorba ikramlarımız burada. Bölgede ihtiyaç olan her noktaya mobil duş, mobil tuvalet imkanlarımızla yardımcı oluyoruz, kurulum yapıyoruz. Ve gene kapalı olan yolları, yani araçların geçmesi mümkün olmayan yolları tabii çok fazla enkazlara dokunmadan en azından trafiğin akacak şekilde açılmasına yardımcı oluyoruz.
Yani benim söyleyeceklerim bunlar.
Yani büyük felaketin ardından tüm imkanlarınızı seferber ederek direkt bölgeye geldiğinizi söylüyorsunuz. Geldiğiniz noktadaki izlenimlerinizi de ben almak istiyorum. Çünkü uzun süredir buradasınız. Bugün felaketin 19. günü. Yani siz de buradasınız ve gözlemlerinizi almak istiyorum.
Yani Samandağ ilçesi bakımından bakarsak, yani Antakya ile Samandağ arasında hem yıkım olarak hem psikoloji olarak biraz daha fark var tabii. Tüm bölgelerde, yani tüm diğer deprem olmuş şehirlerimizde de tabii çok büyük bir felaket yaşadı ülkemiz. İnsanlar dediğim gibi biraz önce depremler oldukça bölge halkı tabii o psikolojiden çıkması çok mümkün olmuyor. Artçılar devam ediyor. Artçılar devam ederken normal depremler de biliyorsunuz 6.4 oldu, 5.8 oldu. Dün akşam gene bir 5 oldu. İnsanlar tabii bu psikolojiyi kolay kaldıramıyor. Yani en ufak bir sarsıntıda tekrar psikoloji açısından bu işler başa dönüyor. Bunların tabii düzelmesi biraz zaman alacak gibi ama devletimiz sağ olsun burada birçok noktada çadır kentler, konteyner kentler kurmaya başladı. Tabii o neyi sağlıyor? İnsanlar binalardan uzaklaştıkça, o deprem enkazlarını görmedikçe, orada günlük yemeğini yediği zaman, işte sağlık hizmetlerinden yararlandığı zaman, ailesiyle beraber bir şekilde orada vakit geçirdikçe aslında biraz daha şey yapıyor. Bu kendi psikolojik durumundan sıyrılıyor. Burada birçok belediye hizmet veriyor. Sadece bizle beraber değil. Yani burada biliyorsunuz bir Iğdır valimiz de burada. Koordinasyonunda çalışıyoruz. Onlar da bölgede yönlendirmesiyle birçok faaliyet yapıyoruz. Tabii ilk yapılacak işler elektrik hatlarının tamamen çalışır vaziyette tutulması, su imkanlarının çoğaltılması. Bir yandan da tabii burada enkaz altında, yani Samandağ ilçesinde enkaz altında kalan bir vatandaşımız yok. Dolayısıyla şimdi hemen Cumhuriyet Savcılarımız, gerekli kurumdaki ilgili yetkili arkadaşlar, AFAD'daki yetkililer, Çevre Bakanlığımızla birlikte koordineli bir şekilde binalardaki enkaz kaldırma ile ilgili talimatlarını vererek burada enkaz kaldırma alanlarımız var. Oralara enkazları çekip burada başka bir süreç başlıyor tabii. Zaten bakanlığımızın açıkladığı yerleşik konutlarla ilgili süreç başlayacak. Ya çok kısa bir sürede inşallah gözle görülür biçimde burada iyileştirmeler olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Soru var mı?
Biz de burada Mamak Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak hem sokakta kalan sokak hayvanlarımızı, aynı zamanda evini, sahibini kaybetmiş olan evcil hayvanlarımız da sahipsiz kaldılar. Hem onlar için hem de çiftçilerimizin hem baktıkları çiftlik hayvanları için buradayız. Onlar için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bakımlarını, tedavilerini, beslemelerini, ne gerekiyorsa her türlü desteği vermeye tüm ekibimle beraber buradayız, hazırız. Umarım faydamız olur. Bir nebze bir yaralıyı sararsak bizler de çok mutlu oluruz. Teşekkür ederim.